Evet, bugün mavi yengeç temizleyeceğiz efendim. Gördüğünüz gibi mavi yengeç adını bu renklerden alıyor. Büyük kıskaçlarında da mavilik var. Şöyle arkasını çevirelim. Şurada belirgin, sanki boyanmış gibi mavilikleri görebiliyorsunuz. Evet efendim. Yengecimizin gözü şunlar. Evet. Ağzı burada. Kıskaçlarıyla aldığı bir şeyi ağzına götürüp bu şekilde yiyor efendim. Özelliği bu yengecin. Evet, şimdi bunu temizleyeceğiz. Temizlemesi basit. Hemen şöyle çeviriyoruz. Şurada gördüğünüz gibi bunu önce kaldırıyoruz. Kaldırdık. Şuradan tutup yukarı doğru kanırttırıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi üst kapağımız zaten çıktı. Şu gördüklerinizde yumurtaları. Şimdi şu solungaçları var. Bunlar tadı biraz bozuyor tadını. Onun için biz bunu kızartacağımızdan dolayı şunları alıyorum. Evet. Şimdi şunlarda da şu büyük olanlarında etlerimiz var ve burada var etlerimiz. Onun için şu ufak parçaları, şu ufak bacakları kesip atabiliriz efendim. Bu şekilde, şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi. Şunu da alalım. Evet. İsterseniz şunu da koparırsanız bunu pişirmesi, kızartma yapacağımız için daha kolay olur. Şu şekilde yaptığımız zaman evet, yengecimizi temizledik ve hazır hale geldi. Yeni videolarda görüşmek üzere efendim.